Mumları yaktıktan sonra Kurtuluşumun Güçlü Kalesi şarkısı söylenir. Çoğu kişi sadece ilk dizeyi bilir, sonrası nanana olur. Bu şarkı Hanuka'nın önemli bir parçasıdır ve nesillerdir söylenir. Gelenek öyle köklüdür ki birçok aile için vazgeçilmez bir ritüel olmuştur. Neşeli melodisi aileyi bir araya getirir ve kutlamanın ruhunu yansıtır. Bu gelenek her yıl Hanuka'nın anlamını pekiştirir. Kimse sözleri bilmiyor, yazılı olsa da anlaşılmıyor. Kafiyeye uymuyor. Yeter. Bu şarkıları durdurun. Yahudi ismi söylenince antisemitik oluyor. Bilgeler yazarın Mordecai olduğunu söylüyor ama belirsiz. Sözler karmaşık, ritim zor, herkes farklı yorumluyor. Bu karışıklık ne zaman bitecek? Mordecai bunu yazdı. Ma'oz Tzur 6 paragrafa bölünmüş olup ilk 5 paragrafın ilk harfi Mem Reş Dalet Çaf Yud, Mordecai kelimesini oluşturur. Daha sonra son paragrafın ilk 3 kelimesinin ilk harfini alırsanız Çazak, yani güçlü ol anlamına gelir. Böylece Mordecai Çazak der, yani Mordecai güçlüdür mesajını verir. Ma'oz Tzur'un yazarı konusunda farklı görüşler var ancak önemli olan bağlantıyı görmektir. Bu ilahide Hanuka'nın çeşitli yönleri anlatılır. 5. paragrafta Yunanlıların kutsal değerlerimizi yok etmeye çalıştığı ve tapınağımızı kirlettiği belirtilir. Bu olay Yahudi halkının inancını ve direncini simgeler. Ma'oz Tzur bu zorlu dönemi ve kurtuluşu anlatır. Yunanlılar Haşmonayim döneminde geldiler ve Yahudiler ile Yunanlılar arasındaki bariyerleri kırdılar, bizi ve her şeyi ritüel olarak kirli hale getirdiler. Peki bu bariyerler gerçekten nedir? Kutsal Tapınak döneminde bu engeller fiziksel ve manevi sınırları temsil ediyordu. Bunlar kutsal ve sıradan olanı ayıran önemli çizgilerdi. Shlomo Hamelek, Beyt Hamikdaş'tan herkesin faydalanmasını istedi ve bir goy Beyt Hamikdaş'a bir kurban getirdiğinde Haşem'in onun duasını kabul etmesi ve dileğini yerine getirmesi için dua etti. Aslında Sukkot bayramının tamamı 70 millet için kurbanlar sunduğumuz bir zamandı. Bu kadar çok faydası vardı.
Milletler için tapınak hakkında eğer onun ne kadar faydalı olduğunu bilselerdi, tapınağı savunmak için tüm ordularını gönderirlerdi. Çünkü tüm bereketleri tapınak sayesinde geliyordu. Tapınağı yıktıklarında aslında kendi bereketlerini yıkmış oluyorlardı. Ancak Kral Süleyman kutsal olana diğer milletlerin dualarını da kabul etmesi için dua etti. Bu tapınağın evrensel önemini gösteriyordu. Tapınağa gelip kurban sunarsa, istemese veya umursamasa bile cevap her zaman duadır. Neden? Tanrı'nın zayıf görünmemesi, kutsallığının ihlal edilmemesi için. Ancak bu yabancılar tapınağa geldiklerinde onların da duaları kabul edilir ve dilekleri yerine getirilir. Çünkü tapınak tüm insanlığa açık bir dua evidir. Onlar Yahudiler gibi Beyt Hamikdaş'a aynı şekilde giremezlerdi. Goyimlerin yeriyle Yahudilerin yerini ayıran bir engel vardı. Şimdi bu küçük engel kotel gibi büyük bir duvar değildi. Birkaç metre yüksekliğinde küçük bir şeydi. Üzerinden bakabilirdiniz. Bu Yahudiler ve Yahudi olmayanlar arasındaki engeldi. Parkta sıraları ayıran çizgiler gibi herkesin arasını ayıran küçük bir engel vardı. Benzer şekilde Yahudiler ve diğerleri arasında da bir engel vardı. Bu sayede karışıklık olmaz. Kim Yahudi kim değil belli olurdu. O dönemde aynı görünüyorlardı. Bu engel toplumlar arasında düzen sağlıyor, onları ayırıyor ve herkesin kendi kimliğini korumasına yardımcı oluyordu. Yahudiler ve Yahudi olmayanlar. Herkes Rambam gibi görünüyordu. Başında bir fes vardı, bir cübbe giyiyordu. Hepsi bu. Bugün insanların Şem Haşem gibi göründüğü gibi kimse görünmüyordu. Shlomo Hamelek diyor ki, dualarını cevapla. Mordekay diyor ki, bu Yevanim, bu Yunanlılar bariyeri kırdılar. Hangi bariyerden bahsediyorsunuz? Bu bariyer ne? Sadece üzerinden atlayabilirler, kırabilirler. Bariyer küçüktür. Bizi onlardan uzak tutması gereken bir bariyer gibi değil. Sadece ayırmak içindir. Aradaki farkı bilmek içindir. Mordekay diyor ki işte bu fark. Nokta bu. Yunanlılar ne yaptı? Herkesi öldürmek için hemen kılıçla gelmediler. Onlar sinagoglarımıza, okulumuza, cemaatimize, evimize ve kalbimize sessizce sızdılar. Bizi kendileri gibi, Yahudi olmayanlar gibi düşünmemizi ve davranmamızı istiyorlar. Her an bizi etkilemeye, geleneklerimizi ve inançlarımızı değiştirmeye çalışıyorlar. Farkında olmadan etkilerinde kalıyor, kimliğimizi tehlikeye atıyoruz.
Şimdi Noel var. Bir anda Yahudiler Hanukkah çamı sahibi oldular. Zaten 30 yıldır Hanukkah çamları vardı. Ama şimdi bu büyük bir şey haline geldi. Eğer Hanukkah'yı kutlayacaksanız bir Hanukkah çamınız olmalı. Ve haşa hediyesiz Hanukkah'ya geliyorsunuz. Neden? Çünkü Goyim hediyeleri var. Yahudilerin 8 gün üst üste hediyeleri olmalı. Şimdi dinleyelim. Biraz para veya hediye çocuklarınıza vermek sorun değil. Ancak yetişkinler birbirlerine hediye vermeye başladığında bu gayri Yahudi bir zihniyettir. Bu Hristiyanların ve Yunanlıların zihniyetidir. Onların bayramlarıyla rekabet ediyorsunuz. Neden? Çünkü onlar hediyeleri İsa yüzünden, siz Hanukkah yüzünden veriyorsunuz. Bu geleneklerimizden sapma ve diğer kültürlerin etkisine açık olma tehlikesini taşır. Yeni yıl geliyor, Tanrı korusun. İnsanlar dışarı çıkıp her türlü günah işleyecekler. Kim gerçekte ne olduğunu araştırdı? Sylvester'ın Yahudilere yaptığını bilen var mı? Yeni yıl tatili aslında Yahudileri katletmek üzerine kurulmuştu. Tarihte hep böyle oldu. O gün sokaklarda Yahudiler acımasızca öldürülürdü. Bu korkunç gerçeği kaç kişi biliyor? Maalesef çok az insan bunun farkında. Mağazalarını yakın, onlarla birlikte yakın. Bu yeni yıl kutlamaya gidecekler. Gece yarısında şerefe diyecekler. Büyük babaları sadece Yahudi oldukları için sokakta soğukkanlılıkla öldürüldü ama onlar hala şerefe diyor. Ne ironi. Ben bütün gece uyanık kalacağım, düşüneceğim. Ders çok geç saatte. Gidemem ama uyanık kalacağım. Bu gece uyku yok. Bu Yunan zihniyetinin bizi öldürmesiyle ilgili değil, zihnimizde ve kalbimizde var. Uluslara ışık olmak için yaratıldık, yanlış yolları takip etmek için değil. Her Yahudi hatırlamalı, bu kutsal görevimizdir. Dünyaya örnek olmalı, doğru yolu göstermeliyiz. Tanrı'nın seçilmiş halkı olarak diğer ulusları aydınlatmak ve rehberlik etmek bizim elimizde. Bu görevi her gün yerine getirmeliyiz. O bir Yahudi ve o da bir Yahudi. Yahudi olmayan bayramları kutlamayız zararsız görünseler bile. Bu Torah'a bir saygısızlıktır ve Haşem'in isminin kutsallığını lekelemeye yol açabilir. Kutsal Torah'ımıza ve kendi bayramlarımıza bağlı kalalım. Bu gerçek bir Yahudinin yoludur.